Kars Ani Ören Yeri. Yani hangi tarihlerde yaşamışlar bilmiyorum. Tarihlerini merak ettiğim için geldim. Selçuklu Sarayı diyor. İşte Anadolu'nun bağrında yakınlaştı. Burasını dünya gözüyle görmeyi Rabbim nasip etti. Burası bir kümbet. Burası yine bir yapı. Şurası galiba kilise olması lazım. Mabete benziyor. Şurada yine bir kümbet var. Karşıda da yanlış algılamadıysam bir sanki bir arena var. Karşısı Ermenistan. Bakın Ermenistan buradan gözüküyor. Yani nasıl diyeyim size? 100 metre falan var yok. Yok, 500 metre falan. Ani harabeleri. Gerçekten zamanında bulunduğu asırda şaheser. Kazılar yine devam ediyor. Karşı gördüğümüz siyah yer, siyah gözetleme kulesi galiba. Evet. Bize ait. Evet. Karşıda da bakıyoruz Ermenistan'a ait. Yani arada bir 200-300 metre var yok. Gürcü Kilisesi. Evet, evet, evet. Deminki kilise dediğim yer burası Gürcü Kilisesi'ymiş. Evet. Gürcü Kilisesi. Şurası da Gagik Kilisesi. Şurada da Selçuklu Sarayı. Evet, şurası da Selçuklu Sarayı. Yani içinde gezdiğimiz yer Selçuklu Sarayı. Ecdat ya. Can, can, can. Ecdat can.
İnşallah benden sonra torunlarım, çocuklarım izler. Derler ki dedemiz de buralara gitti, gördü geldi derler. Gelmiş derler. Evet. Şurada bir tabela yine var. O tabelayı da bir görelim. Tabelayı da. Evet. Aziz Amenap Tigran Hontes kiliseleri. Bunlar kiliseler. Ebul Muammeran Camii. Bir de cami var. Yine bu burada. Tigran Hontes Kilisesi. Şurası galiba. Şurası kilise gözüküyor. Karşıdaki de Ebul Muammer Camii galiba. Yıkılmış vaziyette olan. Yine bir kümbet var. Ebul Menucen Camii. <coughs> Evet.